Borsaları hepsini konuşmak üzere dönüyoruz Washington'a. Cinar Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar bizimle birlikte bu sabah. Ali hoş geldin yayınımıza diyelim ve hemen soralım, kısa haftada neler meşgul edecek bizi?
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum öncelikle Zeynep. Evet, Başkan Biden ve ailesi yeni yıl için Virgin Island'a gidiyor ve bir hafta yok. Yani Beyaz Saray'ın gündemi bu hafta yok diyebiliriz. Aynı şekilde Amerikan Kongresi kapalı. FED Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerinin de kamuya yönelik açık bir toplantısı olmayacak. Şu anda en büyük konuşulan gündem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kış fırtınası. Can kaybı 50'yi geçmiş durumda. Son 4 günde toplamda 15.000 uçuş iptal. Sadece pazartesi 3800 tane uçuşun iptal olduğunu söyleyebilirim. Bazı Amerikan havayolu şirketleri de operasyon anlamında çok zorda olduğunu ve müşteriler tarafından da sert şekilde eleştirildiğinde belirtebiliriz. Tabii kış şartlarını konuşurken kripto madenciliği de çok zarar görmüş durumda. Bazı bölgelerdeki üretim tesisleri durdu. Nedeni hem kış şartlarında çalışmanın zorlaşması hem de elektrik kesintilerinden dolayı bunun da gelecek haftalarda kripto madenciliği için üretime daha da düşük bir sonuç vereceği ihtimali de konuşuluyor. Aynı zamanda bugün uluslararası mal ticaret verisi açıklanacak. S&P Case-Shiller ABD konut verisinin açıklanması bekleniyor. Perşembe günü de geçen haftanın tarım dışı istihdam verisi açıklanacağını belirtebiliriz. İç gündemde Trump'ın hala soruşturmaları devam ediyor. 3 Ocak'ta kongre açılacak. Yeni kongrede yeni düzen ve denge ne olacak? Bu konuda bu haftada hala tartışmalar ve ihtimaller konuşuluyor. Ve bunun dışında da 2024 başkanlık seçimleri de bilhassa Cumhuriyetçi adayda kimlerin aday olacağı da Amerikan medyasına yansımış durumda. Dış gündeme bakarsak Ukrayna, Zelenski'nin 100 milyar dolarlık bir desteğiyle Kiev'e gittiğini hatırlayalım. Ve Ukrayna'daki savaşta devam ediyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı yeni bir açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden Rusya'nın çıkarılması önerisinde bulundu. Ancak barış mesajlarını da vermekten ihmal etmedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in öncülüğünde Şubat sonunda belki barış için bir oturum olabilir sinyalinde verdiğini belirtebiliriz. Ve Çin, biraz önce senin de dediğin gibi Çin'de pandeminin de gevşemeler tedbirlerde görüyoruz. 8 Ocak'tan sonra uluslararası seyahatlerin artık tedbirlerin kaldırılması da Amerikan medyasında ABD için de önemli. Çünkü pandemi Çin'deki pandemi ABD'yi de ilgilendiriyor. Bilhassa tedarik konusunda ve Dışişleri Bakanı Blinken da bu konuda yakinen Çin'deki gelişmeleri takip ediyoruz demişti. Her ne kadar Noel ve Yeni Yıl arası haftası olsa da yine de Beyaz Saray'da yeni açıklamalar, yeni gündem için bazı konuşmalar olabilir. Her ne kadar Biden olmasa da çünkü dış politikada bilhassa sıcak gelişmeler olmaya devam ediyor. Biz de yakinen takip edeceğiz.
Cinar Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, çok çok teşekkür ederiz aktardığın tüm bu notlar için. Ve şimdi